Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi boşluk öncesi, boşluk sonrası şöyle bir güzel çizim hocalarım. Peki ne söylüyor? How about? Diyor ki tıbbi şirketler diyor asking for. Hani talep eder diyor senin rızanı bizim diyor tıbbi verilerimizi tutmak için onay istiyorsa. Peki ya tıbbi şirketler onay istiyorsa biz diyor imzalıyoruz uzun diyor rıza formları olmadan, tamamen anlamadan, onların açıklamalarını ve çıkarımlarını, imalarını, söylemek istedikleri şeyleri tam olarak anlamadan uzun bir rıza metni, uzun bir rıza formu imzalıyoruz diyor. Sonrasında Cleve bir şey söylüyor. Bakalım ne? What if? Peki ya bu işte gizli veriler sızdırılırsa ya da paylaşılırsa üçüncü taraflarla. Duydum diyor insanlar nasıl böyle satmaktan engellenen sağlık sigortası ve böyle hastaneler tarafından diyor fahiş ücretler talep ettiğini duydum. Bunların yapılmasının engellendiğini ve fahiş fiyatlardan da diyor fahiş fiyatlar talep edildiğini duydum diyor bu bilgilerin satılması için. Şimdi acaba burada ne söyleyecek? Peki ya şurada bana şey geliyor ya. Peki ya böyle veriler sızdırılırsa ya da paylaşılırsa gibi bir ifade veriyor ya. Benim için demek ki burada artık bir olayda şey var. Yani tamamen de şey olduğunu söyleyemeyiz. Açıklayıp aklında bir kılçık bırakmıyor diyemeyiz. Çünkü daha aklında var. Peki üçüncü taraflarla paylaşılırsa diye soruyor. Peki hemen inceleyelim. Diyor ki biz düşünebiliriz katkı sağladığını, tıbbi bilim alanına katkı sağladığını düşünebiliriz böyle yaparak. Ama birçok insan var deneyen, onları aldatmaya. Tamam zaten bunu söylüyorsan ben peki ya tekrar deyip böyle bir ifadeye girmem. Onlar ihtiyaç duyuyorlar bu bilgilere diyor, istatistik için ihtiyaç duyuyorlar ve diyor o diyor yardım ediyor onlara diyor anlamalarına diyor belirli durumların yaygınlığını anlamaya yardımcı oluyor. Neden diyor sen onların şüphesi içerisindesin, neden bu kadar şüphelisin diyor. Şimdi bakın bu ifade çok güzel. Aklımda benim bir kılçık kaldığını söylüyor yani. Neden onlar hakkında bir şüphelisin? Ya böyle verileri hani böyle önemli güvenli verileri satarlarsa ya da paylaşırlarsa ya da sızdırırlarsa diye soruyorum. Neden şüphemin olduğunu aslında söylemiş oluyorum. O zaman bakın bu hedeflenen reklamlar endişelenmeye sebep olabilir, endişe verici olabilir. Bakın aslında güzel geliyor, akış güzel sağlanıyor. O zaman en olası şıkkımız ne olmak zorunda? Kesinlikle Bursa olmalı.